Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Mert Ramazan Demir dün Marmaris'ten döner dönmez Paris'e uçtu. Aldığımız bilgilere göre modanın başkenti olan Paris'te bir parfüm tanıtımına katılacak. Tabi inanıyoruz ki Mert Ramazan Demir Paris'ten yepyeni fotoğraf ve videolarını paylaşacak. Tabi tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.